Birazdan programımız başlayacak. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan Bey birazdan burada olacaklar. Gençlik kollarımız da geleceğe yolla meşaleyle bekliyorlar kendileri. Şimdi gençlik kollarımızdan da biraz görüntü alacağız. Şimdi o tarafa doğru gidelim. Şu an salonun bayağı bir aşağısındayız. Bayağı bir mesafesindeyiz. Yaklaşık bir 200 metre gittik. Gençlerimiz 2 metre mesafeyle meşale yakacaklar. Birazdan genel başkanımız burada olacaklar. Gençlerimiz de onu bekliyorlar. Biz de bu heyecanı size da göstermek için biz de buradayız. Şu an yürüyelim. Kongre merkezi aşağıda. Yani bayağı bir mesafe var. Yani gençlerimiz de neredeyse kent meydanına kadar genel başkanımızı karşılamak için yolun iki tarafında da meşalelerle bekliyorlar. Burada şu anda Gençlik Kolları Başkanımız Salih kardeşimiz de burada. Başkanım ne yaptınız? Bayağı bir kalabalık arkadaşımız var.
Başkanım tabii şu an çok heyecanlıyız. Genel başkanımızı karşılamak istiyoruz coşkulu bir şekilde. İnşallah gençlerimiz bu soğukta genel başkanımızın ve davamızın vermiş olduğu sıcaklığı işlerinde görüyorlar, biliyorlar ve hissediyorlar başkanım.
İnşallah.
Allah razı olsun. Çok heyecanlıyız tabii ki de biz de.
Evet. Yani ben de inat ettim. Dedim ki ucuna kadar gideceğim. Git git bitmiyor maşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sonuna geldik.
Allah razı olsun.
Biraz daha bunun ilerisi daha var herhalde.
Tabii tabii başkanım var, evet.
Biz burada kalacağız.
Evet.
Buradan sonra devam edeceğiz başkanım.
Evet. Evet, evet, var Allah'ın izniyle.
Allah kolaylıklar versin başkanım.
Amin, amin inşallah, sağ olun.
Ve sizlere yıllardır özlemle, heyecanla beklenen yeniden Refah Partimizi bugün resmen kurduğumuzun müjdesini veriyorum.
Fatih'in mirası yüreklerinde, Fethin o sancağı hep ellerinde. Fatih'in mirası yüreklerinde, Fethin o sancağı hep ellerinde. Allah'ın yardımı elbet bizimle. Doğuyor bir güneş, oluyor sabah. Kutlu sevda erleri yeniden refah. Doğuyor bir güneş, oluyor sabah. Kutlu sevda erleri yeniden refah. Sol yanımızda durmadan atan şehit.
Şehitlerdir bağrında dipdiri yatan. Sol yanı
Hazır mıyız Bursa? Hazır mıyız Bursa? O halde konuşmalarını yapmak üzere Milli Görüş Lideri, Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan'ı kürsü teşriflerini arz ediyorum. Müziğin sesini açalım, müziğin sesini açalım.
Hep ellerinde, Fatih'in mirası yüreklerinde, Fethin o sancağı hep ellerinde.
İşte şefkatin lideri,
Elbet bizimle.
İşte milli görüş lideri, Türkiye'nin genç başkanı Doktor Fatih Erbakan. Mücahit Erbakan. Haydi Bursa! Alkışı kesmiyoruz. Alkışı kesmiyoruz. Mücahit Erbakan! Alkışı kesmiyoruz. Daha kuvvetli. Haydi Bursa. Daha kuvvetli. Işıkları açalım. Alkışı kesmiyoruz. Alparslan'la başladı yürüyüşümüz. Evet, bayrakları indiriyoruz.
Mücahit Erbakan! Esselamu Aleyküm kapatıyoruz. Son kez ve aşkla Başkan Erbakan!
Yeniden Refah Partisi Bursa İl Kongremiz burada sona erdi. Kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Naim Öztürk Bey aramızdalar. Başkanım hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Duygularınızı alalım.
Çok sağ olun. Tabii Bursa'mız milli görüş tarihinde çok önemli yer tutan bir ilimiz. Hakikaten bu akşam kıymetli Genel Başkanımızın da iştirak etmesiyle Bursa ikinci olan kongremiz şanına yakışır, kendisine yakışır, milli görüş tarihine yakışır bir kongre gerçekleştirdi. Bu sebeple bütün katılımcılara, bütün teşkilat mensuplarımıza, başta bu ilk kongremizde seçilecek olan il başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine hakikaten kalbi duygularımıza teşekkür ediyoruz. Bursa'ya da bu yakışır diyoruz inşallah. Hayırlısı olsun.
Yeniden Refah Partisi Bursa İl ikinci olan kongremiz an itibariyle şu anda oy kullanma işlemine geçildi. Kıymetli İl Başkanımız Murat Kolancı Bey de inşallah oylarını kullanıyorlar. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Başkanım buyurun, sonra sizinle bir söyleşi yapalım.
İnşallah. İnşallah Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlar uğurlar getirsin inşallah. Rabbim mübarek etsin.
İnşallah başkanım, evet, hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Şöyle yakından çekelim. Yönetimimiz de inşallah buraya alabiliriz. Başkanım Allah mübarek etsin. Duygularınızı alalım.
İnşallah.
Muhteşemdi yani, ben önce onu söyleyeyim.
Allah razı olsun. Bütün emeği geçen, bütün isimsiz kahramanlara Rabbim emeklerini zayi çıkarmasın diye dua ediyorum açıkçası. Bu soğuk ve enteresan hava şartlarına rağmen elhamdülillah salonumuz doldu taştı. Milli Görüş'ün kalesi olan Bursa'mızda Genel Başkanımız gerçekten Bursa'da özlenmiş, hasretle bekleniyormuş. Bunu hissettik. Elhamdülillah Genel Başkanımızı Bursa'mızda ağırladık. Kongremizi yaptık. Tabii bu gece bitti ama yeni bir başlangıç başlıyor. Evet, bir kongre sürecimiz vardı. Elhamdülillah bitirdik ama daha zorlu bir süreç başlıyor. Olaya aslında buradan bakıyoruz. Bundan sonraki dönem inşallah elimizden geldiği kadarıyla milli görüşü en güzel şekilde temsil ederek hayırlı çalışmalar, hayırlı hizmetler yapmak için kollarımızı sıvayacağız. Genel Başkanımızın tabiriyle demir çarıklarımızı giyip inşallah sahaya karış karış gezerek inşallah hayırlı neticeler alarak Yeniden Refah Partisi'nin ilk seçimlerde iktidar partisi olarak sandıktan çıkmasını ve yine Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın ilk seçimlerde Başkan Erbakan olarak alınacağı günleri erişmek ümidiyle çalışmalarımıza başladık. Rabbim emeği geçen herkesten Allah razı olsun inşallah.
Fatih'in mirası yüreklerinde, Fethin o sancağı hep ellerinde. Fatih'in mirası yüreklerinde, Fethin o sancağı hep ellerinde. Allah'ın yardımı elbet bizimle. Doğuyor bir güneş, oluyor sabah. Kutlu sevda erleri yeniden refah. Doğuyor bir güneş, oluyor sabah. Kutlu sevda erleri yeniden refah. Sol yanımızda durmadan atan, şehitlerdir bağrında dimdiri yatan. Sol
Sultan Hazretleri'nin huzurundayız. Kıymetli il başkanımızla beraber, gençlik kollarımızla beraber Emir Sultan Hazretleri'nin huzurunda görüntümüze devam ediyoruz.